Malumları olduğu üzere 2020-2021 yılları memur ve memur emeklilerine yapılacak maaş zamlarının belirlendiği toplu sözleşme görüşmeleri 2019 yılının Ağustos ayında gerçekleştirilmiş ve bu uzlaşma sağlanmadığı için konu hakkındaki kararı Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na verilmiştir. Buna göre kamu görevlileri ile emekli, sosyal ve özlük haklarını kayda değer bir kazanım sağlanmadığı gibi 2020 yılı için 6'şer aylık dönemler halinde %4'er, 2021 yılı içinde %3'er oranında zam yapılması karara bağlanmıştır. Buna bağlı olarak 2020 yılı içerisinde memur ve emekli maaşlarına enflasyon farkı dahil olmak üzere %11.56 zam yapılmışken yıllık enflasyon %14.60 olmuştur. Geçtiğimiz yıl memur maaşları resmi enflasyon karşısında %3.04 erimiş bulunmaktadır. Her ne kadar TÜİK'in belirlediği yıllık enflasyon ortalama 14.6 olsa da çeşitli mal ve hizmetler %28.12, ulaştırma hizmetleri 21.12, gıda %20.61, ev eşyası %18.4, sağlık harcamaları 16.67 oranında zamlanmış, memur maaşları yıllık ortalama 463.86 TL zamlanırken aynı dönemde 4 kişilik ailenin insanca yaşamak vazgeçemeyeceği zorunlu harcamalar 965 lira 10 kuruşa yükselmiştir. 2021 yılına ilişkin olarak ise memur maaşlarına yılın iki yarısı için %3, toplam kümülatif %6.1 oranında zam yapılması kararlaştırılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı enflasyon tahmini %9.4 olarak güncellenmiştir. 2021 yılında enflasyon hedefine ulaşılsa da memur maaşlarının gerçekleşen enflasyon karşısında eriyeceği daha şimdiden kesinleşmiştir. Zaten Ocak ayında alınan %3 zam ve Mart ayı itibariyle vergi dilimindeki artışa gidecektir. Hal böyle olunca memur ve emeklilerimizin alım gücü yıldan yıla azalmakta, aile bütçesindeki açık her gün biraz daha büyümektedir. Enflasyon farkının alım gücünde bir telafi içermediği, aksine geç kalmış bir mahsuplaşma ile memur maaşlarına reel anlamda sıfır zam yapıldığının tescili olduğu unutulmamalıdır. Enflasyonun toplumsal boyutta en olumsuz etkileri hiç kuşkusuz dar ve sabit gelirli üzerinde görülmektedir. Emeklilerimizin alışveriş yapamaz, en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz hale gelmiştir. Ülkedeki gelir dağılımını adaletin sağlanması için en önemli araçlardan bir tanesi benimseyen ücret politikalarıdır.
Gelişmeler karşısında ürünlerin fiyatına fahiş oranlardan zam yapılırken maaş artışlarının enflasyonun bile altında kalması gelir dağılımını bozacaktır. Ekonomik olumsuzlukların yükünü yalnızca çalışan kesime yüklemek bir etken olacaktır. Bütün dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını çerçevesinde devletimiz salgın sürecin olumsuz ekonomik etkileri azalmak için değişik sektörlere yönelik ekonomik destek ve tedbirleri hayata geçirmiştir. Ülkemizde desteğe en çok ihtiyaç duyan kesimlerden birisi de maaşları enflasyonun bile altında kalan kamu görevlileri ve emeklileridir. Bu çerçevede kamu görevlilerinin ve emeklilerinin maaş artışlarının gerçekleşen enflasyon, yoksulluk sınırı ve refah payının temel alındığı bir mantık için belirlenmesi lüzumludur. Ortaya çıkan mağduriyetleri gidermek, enflasyona yenik düşen temel ve vazgeçilmez harcamalar karşısında eriyen maaşlarını telafi etmek ve alım gücünü yükseltmek amacıyla memur ve emeklilere de bir destek paketi açıklanması ve bu kamu görevlilerine ek zam verilmesi hususunda arz ve taleplerimizi ileteceğiz. Değerli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımıza göndereceğimiz mektuplarla ilgili basın açıklamamıza katılımlarınızdan dolayı tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Şimdi de PTT şubemizden Cumhurbaşkanımıza ve Hazine ve Maliye Bakanımıza memurun istek ve taleplerine unsur ek zam talebi mektuplarımızı göndereceğiz.